Eğer dediğim...
Hepinize birlikte merhabalar arkadaşlar. Bugün Erdem kanalını izliyoruz. Çok komik diyorlar ama hiç gülmeyeceğim. Bakın şimdi.
Şu köşe ne kadar güzel.
Yaş mamalar bize kal.
Köşe hala çok güzel.
Her gün yaş mama yiyebiliriz. Ne oldu ki anne?
Bir şey mi oldu?
Ah neyse ki anlamadım.
Erdem abi zamanı mı sence?
Evet abicim, tam zamanı. Eğer dediğim...
Bu ne ya?
Giydirdiği kıyafete de bak, bir de beni çekiyor Allah'ım. <laughs> Sana göstereceğim şimdi ben.
Bu kadar mı video?
Ne haber Prenses Erdem?
Gel gel bak. Bak Prenses Erdem. Evin çok güzel kardeşim ama sen...
Baba bak burada canavar var, bize saldıracak.
Hayır oğluşum, canavar değil o, lazer. Bizi işletmeye çalışıyor.
Ama çok zevkli.
Bir dakika, canavar mı? Uzak dur oğlumdan.
Baba, baba yardım et.
Bizi rahat bırak pis canavar. Gel bakalım buraya. No. Ah, bekle. Biraz bekler misin abicim? İndir o elini. Adamın patisini kana bulatma. Ne? Dilimizi, dilimizi mi öğrendin? Seni hain pis.
Baba bak burada canavar.
Erdem, hedefi gördün değil mi?
Evet efendim.
Bu ne şimdi?
Sağdaki adam var ya işte. Ha, bir saniye.
Hiçbiri komik değil.
Tamam döndüm. O benim oğlum. Onu ne olursa olsun koruyacaksın, tamam mı? Polis, kapıyı açın.
Oha, ne oldu öyle?
Neden açayım ki?
Sadece konuşacağız.
Peki kaç kişisiniz?
Üç kişiyiz.
E kendi aranızda konuşun. Ben de bir şey oldu sandım. İnsan bunun için gelir mi ya?
Polis, kapıyı açın.
Neden açayım ki?
Sadece konuşacağız.
Peki kaç kişisiniz?
Üç kişiyiz.
E kendi aranızda konuşun. Ben de bir şey oldu sandım. İnsan bunun için gelir mi ya?
Polis, kapıyı açın. Bana mı dedin abicim? Bana diyorsun galiba. Gel sev hadi, gel hadi. Hadi hadi üzülme. Sev hadi, bir şey yapmayacağım hadi. Şaka. <laughs> Seni küçük korkak kedi. Bekle. Şimdi ben kendi ırkımla mı?
Al sana. <laughs>
Tamam. Şimdi ehliyet sınavının son sorusuna geldik.
Güzel, güzel.
Hızlı gidiyorsun. Yolda yaşlı adam ve çocuk var. Ne yaparsın?
Ee,
Hadi be oğlum, seni mi bekleyeceğiz?
yaşlı adama çarparım. Yani düşünsene, yaşlı adam zaten hayatını yaşamış ama küçük çocuk öyle değil. O daha yaşayacak. Onun daha ömrü çok uzun.
Frene basacaksın abi.
Lütfen yardım edin, burada kaldım sonsuza kadar.
Abicim kafanı geri çek.
Ana çıktım lan.
Ha?
Deli.
Ah, hayat çok güzel. Hmm, ne getirdin bakalım?
Bakayım.
Getir getir, yaklaştır. Ah, beni hiç tanımayacaksın değil mi?
Ben de bakayım, ben de iyi bak.
Ben yaş mama seviyorum.
Çok güzel. Ana beyaz kedi.
Abicim hareketlerine dikkat et. Bıraksana beni maymun herif.
Ay konuşuyor bu. Neyse gel oyun oynayacağız kedicik.
Abicim sen de konuşuyorsun. Bırak beni, ne oynuyor? Aa, bıraksana beni, ayrıca kaplanım.
Lütfen yardım edin, burada kaldım.
Abicim anne bıraksana beni.
Kas yapmışsın ama kedi olamamışsın.
Anne bak, koltukları tırmalatma bana.
Bırak şunu.
E, ne yapacaksın?
Ne oldu, giyemiyor mu?
Anne bırak. Abi durum kötü vallahi. Çiftçiye söylüyorum abi mısır falan at diyorum. Adam bana now now diyor.
Tavuklar ne işe yarıyor acaba?
Abi tohumla iş mi olur diyorum.
Bit var.
Now. Abicim kaç defa uyardım ben de bit <clears throat> diye.
O tavuk o gıt gıdak mı yapıyor, ne yapıyor?
Erdem düşünme bile abicim.
Düşünce.
Yemin ederim seni çok fena döverim.
<laughs> Bir şey yapmaz. <laughs>
Abicim uyarmadım mı ben seni? Anne bırak. Oo turist gelmiş.
Şimdi bu ne?
Abicim bak manzara deniz falan. Bir dakika muz mu? Lan uzun buradan. Muz yoksa manzara da yok abicim. Biz taş mı yiyelim burada?
Ana maymun konuşuyor.
Bağırma sen de hiç mi konuşan maymun görmedin? Oo turist.
Dondurma istiyorum.
O zaman sihirli kelimeleri söyle.
Çikolata istiyorum.
O zaman sihir... Tamam, tamam.
He?
Yeni arkadaşlar demek.
Ne? Hayat böyle bir şey miymiş?
Sizi biraz koklamam gerekiyor. Uf, iğrenç kokuyorsun be. Şişt, uyansana genç adam.
Ha?
Az önce bütün aileni kaçırdım.
Ne ailesi? Ben yalnız yaşıyorum bir kere.
Ne? Evindeki insanlar da kim o zaman?
Evimde insanlar mı var?
Artık yok oğlum, kaçırdım onları ben. Seni. <clears throat> Abicim dikkat etsene biraz daha. Evine insanlar girmiş, rica ederim. Şişt,
Şu ellerimin haline bak, haline mutlu musun?
bir şey yok, abartma sen de. Mutluyum tabii.
Mutlu musun?
Evet.
Nasıl gideceğim ben bu ellerle okula?
Nasıl gidersen git, bana ne?
Millet jiletçi diyor bana, jiletçi.
Allah Allah, millet jiletçi diyormuş.
Seni gebertirim çocuk bundan sonra. Her şey karşılıklı. Ben de sana vuracağım.
Dokunsana, denesene. Hadi dokun dedim sana. En büyük zaafınız nedir peki?
Dürüstlük.
Dürüst olmak kötü bir şey. Erdem abi, sana kısacık bir sihir yapabilir miyim? Hemen kısacık sürecek.
Yap bakalım.
Bak, cisim burada değil mi? İzle.
Sihir mihir ne sihir? Ana. Ana, ana gittiler. Ana.
Beğendin değil mi Erdem abi?
Abu kaç kaç kaç.
Lütfen beğendiğini söyle. Erdem abi, sana kısacık bir...
Bu ne şimdi? Hmm.
Babacığım topumu aşağı indirebilir misin?
İndiririm tabii bir tanem. Sanırım kedimiz de orada kalmış.
O orada yaşıyor.
Derdin neymiş bakalım? Şey, saat... Gün geçtikçe bana daha çok benziyorsun evlat.
Ne? Defne arkadan.
Derdin neymiş bakalım? Şey, sadece...
Hayalet adamlar.
Sanki baba olmaya artık hazır hissediyor gibiyim.
Hmm.
Ama bilirsin biraz geç. Anlıyorum. Çocuk avı diye bir şey duymuş muydun peki? Yani sen bir hayaletsin, başka türlü çocuğun olamaz.
Anne burada hayalet var.
Derdin ne? Gün geçtikçe bana daha çok benziyorsun evlat.
Aa, çok
Neden ağlıyorsun ki?
Bilmiyorum.
çirkinsin. Sana benzemek istemiyorum.
Gün geçtikçe bana daha çok benziyorsun. Yıllar önceydi oluşum. Bilirsin.
Bu ne ya?
Bir tane cheeseburger istiyorum.
Ciddi misin? Kanserim ben. Tamam, başka bir şey daha dileyebilirsin.
Bir burger daha.
Seni aç gözlü. Acaba hangisini yesem?
Salata
Ne tamam.
Hadi kalk, kedi sana zarar verecek. Hadi hadi. Bir dakika, sen kendinde değilsin. Ey sen burada ne yapıyorsun bakalım? Yoksa seni kedimi boğarken mi yakaladın? Ne? Kendi kedine nasıl yaptın bunu? Belki ben yapmışımdır, belki bir başkası. Aslına bakarsan Steve, bunların hiçbir umurumda değil. Çünkü bu fotoğrafı gören herkes senin yaptığını sanacak. Hayatın bitti küçük limon kafa. Bir dakika, çok kötü çıkmışım, bir daha çeker misin lütfen? Steve, ne yapıyorsun? Aa, bir de poz veriyor, tipe bak.
Baba, kedim ağaçta kaldı, onu indiriver.
Merak etme oğluşum, kedimizi indireceğim. Rica ederim evlat, bir daha çıkarsa beni çağır. Eğer bacağın koparsa acı hisseder misin?
Tabii ki.
Nasıl?
Çünkü bacağın kopuyor, tabii ki acıyacak.
Acıyı nerede hissedeceksin?
Bacağında tabii.
Aynen öyle kardeşim. Bacağın koparsa acıyı nerede hissedeceksin ki?
Nerede hissedeceksin ki? Kalan yerde
Şşt bücürük. Balon sihri görmek ister misin bakalım?
isterim.
Tamamdır. O zaman sihirli kelimeyi söyle.
Abada kadabra. Anne bak, bedava balon.
Gitti. Büyüdün artık, hala sihir peşindesin. Nasıl bir tıraş olsun istersiniz efendim? Havalı bir tıraş olsun lütfen.
Evet tamam.
Hayır, hiçbir şey kalmayacak. Hepsini keseceğiz, hepsini.
İmkanı yok. Havalı bir tıraş dedim size. Lütfen.
Hepsini keseceğiz.
Tamam.
<laughs> Harika oldu, değil mi baba?
Hepsini keseceğim.
Nasıl bir tıraş olsun ister?
Bence çok güzel oldu. <laughs> Bence harika oldu.
Yüce Bilge sonunda. Üç gündür seni bulabilmek için bu dağa tırmanıyorum. Şimdi söyle bana. Gerçek mutluluğun
Hepinize birlikte görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Ve kendinize iyi bakın. Ve bye bye.